Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Kyk burs ve kredi ödemelerinin ne zaman yapılacağını merak eden arkadaşlar için yeni bir video ile karşınızdayım. Kyk burs ve kredi ödemeleri E-Devlet'te sisteme yansıdı arkadaşlar. Ekim, Kasım ve Aralık ayı olmak üzere toplam 3 aylık 2550 TL şeklinde yatacak olan burs ve kredi ödemesi sistem üzerindeki tarihe göre 29 Aralık 2023 tarihinde hesaplara geçecek. E-Devlet'te arama kısmına öğrenim katkı kredisi ve burs sorgulama yazarsanız buradaki ekrandan size ne kadar yatacak ve tarihi ne görebilirsiniz. Ancak tarih olarak herkeste aynı tarih, yani 29 Aralık görünecektir. Paralarını 29 Aralık'ta alanlar olsa da herkesinki aynı gün yatmaz. Geçtiğimiz yıllarda da böyle bir tarih verilmişti ancak TC kimlik numarasının son hanesine göre sırayla yatırılmıştı paralar. Yani size 29 Aralık'ta yatmazsa panik yapmayın. En kötü ihtimalle 31 Aralık günü hesabınıza geçer paralar. Bunun dışında 1250 TL'lik zamlı burs ve kredi ne zaman yatacak, bir de bundan bahsedelim. Zamlı burs ve kredi paralarınızı da Ocak ayında 6'sı ile 10'u arasında alacaksınız. Bundan sonra da her ayın 6'sı ile 10'u arasında paralar hesaba geçecek. Paraların hesaba geçeceği tarihlerde TC kimlik numarasının son hanesine göre belirleniyor. Bilmeyenler için kısaca bahsetmek gerekirse TC kimlik numaranızın son hanesi 0 ise ayın 6'sı, 2 ise ayın 7'si, 4 ise ayın 8'i, 6 ise ayın 9'u ve 8 ise ayın 10'unda paranızı alacaksınız. Örneğin TC kimlik numaranızın son hanesi 4 ise bundan sonra her ayın 8'inde burs ve kredi parası hesabınıza geçecek. Burs ve kredi paralarının hepiniz için hayırlı olmasını diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ayrıca bu tarz bilgilerden haberdar olmak için Telegram grubumuza katılabilir, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.